Ne zaman Allah kime gel der, onu kimse bilemez. Her an her birimize gel diyebilir. Onun için mesela daha önce tekrar tekrar söylemiştim. Biz buradayken kazanın. Giden gün geri gelmiyor. O güne neyi yazdırdıysak Allah'ın huzuruna onu gönderdik. Boşa geçireceğimiz bir günümüz yoktur. Bir anımız bile yoktur. Bunu böyle anlamak lazım. İstediğimiz şey, huzura giderken Allah'ın bizi bir dost gibi, bir sevgili gibi karşılamasıdır. Bu duayı boşuna yapmıyoruz. Böyle istiyoruz. Bununla beraber her bir kardeşimiz için kıyamet günü şefaat etmesini istiyoruz. Kardeşlerimizi yetiştirirken böyle yetiştirmeye çalıştık. Şefaat etsin istiyoruz. Ne buyurmuştu ayet-i kerimede? O gün, kıyamet günü Allah'ın izin verdikleri dışında onlar müstesna, hiç kimse konuşamaz. Allah'ın izin verdikleri müstesna. Kime veriyor Allah izin? Başka bir ayet-i kerimede o gün Allah'ın sözünü sevdiği kimsenin dışında kimse konuşamaz. Sözünü sevdiği. Ayetleri yan yana getirip anlıyoruz. Kimin sözünü seviyor? Allah deyip, ben Allah'a teslim oldum, Rabbim Allah'tır deyip Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kim vardır? Kimin sözünü seviyormuş? Allah diyenin, ben Allah'a teslim oldum diyenin ve Allah'a davet edenin, Allah'a teslim olmaya davet edenin sözünü seviyormuş. Onu konuşturuyor. O da konuşunca, evet, hakkı söyler dedi. O da hakkı söylüyor. Çünkü dünyada da o öyle konuşmuştu. Rabbim Allah'tır demişti. Ben Allah'a teslim oldum demişti. Allah'a davet etmişti. Allah'a teslim olmaya, Allah'ı sevmeye, abd olmaya, Allah'tan haşyet duymaya, Allah'a karşı edepli olmaya, Allah'a itaat etmeye davet etmişti. Ona uyanlar, onu dinleyenler onun şefaatine uğrar. Onun şefaatine nail olan olurlar. Yalnız kendisini dinleyenlere şefaat edebilir. Başkasına değil.
Şefaat böyledir. Her bir kardeşimiz için bu şefaat etme hakkını istiyoruz. Rabbimizden bunu istiyoruz. Duamız budur. Lafla değil. Öyle ben bunu istiyorum diyerek değil. Yetiştirirken öyle yetiştirmeye çalıştım. Öyle büyütmeye çalıştım. Ona hazırladım. Yarın kıyamet günü inşallah böyle binler, yüz binler göreceğiz arkamızda. Böyle bir de onların arasında böyle güneş gibi parlayan, nur saçan, şefaat edecek kardeşlerimizi göreceğiz. Öyledir. Yolu hep beraber yürüdük, yürüyoruz. Zaten o çizgiyi geçen, itminanı geçen, artık önü açık, artık yürümesi gerekir. İnşallah bunu hep beraber becereceğiz. İnsanlığın, ümmetin hali ortadadır. Ümmetin hidayetçiye ihtiyacı vardır. İmanı gönlünden taşıyacak, Allah'ın vahyini taşıyacak, kulluğu, abdiyeti taşıyacak kullara ihtiyaç vardır. İmamlara ihtiyacı vardır. Herkes bulunduğu yerde muhatap olduklarına onu vermesi gerekir. Ümmet buna muhtaç. Yani bulunduğu yerde şefaat etmelidir. Gönüllere şifa olmalıdır. O şefaat yarım kaldığında Allah onu tamamlatır kıyamet günü. Dünyada ne işimiz var diye sorulduğunda buna vereceğimiz cevap nedir? Allah'ın verdiği cevap nedir? Evet, bana abd olsunlar diye yarattım. Sevsinler, aşık olsunlar diye yarattım. Sevgimi kazansın diye, çabasını, gayretini sarf etsin diye yaratmışım. Mühsin olsun diye yaratmış, güzel olsun diye. Güzel yapsın diye, güzel olsun, güzel yapsın diye. Rahmet olsun diye, dua olsun diye. Bakalım insanlar şu anda böyle midir? Dertleri de bu mudur? Allah'ın istediği gibi olmaya mı çalışıyorlar, yoksa başka şeyler peşinde mi koşuyorlar? Bunu mutlaka taşımak gerekir, gönüllere taşımak gerekir. Herkes her gün uyuduğunda, uyandığında bunu kendi kendine hatırlatması gerekir. Ben bu dünyaya neye gelmişim? Rabbim beni neye göndermiş ve benden ne istiyor?
O benden ne istiyor, ben ne yapıyorum? Deyip kendini hesaba çekmesi gerekir. Kendini buna hazırlaması gerekir. Gününü, o yeni hayatı ona göre yaşaması gerekir. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Allah'ın öyle kulları var ki ne bir alışveriş, ne bir ticaret onları Allah'ı zikirden alıkoymaz. Allah demekten, Allah'ın hesabını yapmaktan alıkoymaz. Ne yaparsa yapsın, Allah'ın huzurundadır. Nasıl ki şimdiye kadar gelen bütün insanlar gittiyse, mutlaka biz de gideceğiz. İnsanın unutmaması gereken şey, bu dünyaya ölmeye gelmişiz. Ölmeye. Ölmeyecek kimse var mıdır? Yok. Ölmeye gelmişiz. Ne zaman? Bilmiyoruz. Her an olabilir. Onu da bilmiyoruz. Hele belli bir vakti de yok. Bir vaktin birine gel dedi, mecbur gidecek. Bütün mesele hayatı öyle bir yaşayıp, öyle bir hazırlanmak lazım ki Allah'ın huzuruna gitmeye, bir dost gibi, bir sevgili gibi gitmek için hazırlanmak lazım. Nasıl ki Mevlana ölüm gecesi için bu gece benim düğün gecemdir dediyse, öyle hazırlanmak gerekir. Ama başka insanları da görüyoruz. Giderken nasıl bir hal yaşıyor? Neredeyse korkudan ölecek. Hani Allah'a iman etmiştik? Hani o bizim en sevdiğimizdi? Hani her şeyi, canımızı ona kurban ediyorduk? Hani onu çok seviyorduk? Bu mudur sevmek? Böyle midir gerçekten? Yoksa biz kendimizi mi kandırıyoruz? Ahireti dünyadan daha çok sevmedikçe ahirete iman etmiş olmuyoruz. Sevmemiz gerekir.